Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings videosuyla karşınızdayım. Öncelikle tekrardan videoları sizlere atmaya başladığımdan beri ilginize ve alakanıza teşekkür ederim. Ee, istatistik olarak abone sayımıza göre güzel gidiyoruz. Umarım daha da iyi yerlere geliriz. Ee, Yüzüklerin Efendisi üzerinden elimizden geldiğince siz değerli kardeşlerimize anlatabildiklerimizi, bildiklerimizi, stratejilerimizi, düşüncelerimizi ve sezonları anlatmaya ve dile getirmeye çalışıyoruz. Bugün pazar. Öncelikle bütün babaların e, babalar günü kutlu olsun. Herkesin e, gönlüne göre olsun her şey. Diliyorum. Ben de bir baba adayı olarak Allah'ın izniyle inşallah o günleri gösterirse vakti zamanı geldiğinde bizler de o güzel mutluluğu tadacağız diyoruz ve size yeni videomuzdan merhaba diyoruz. Şu anda arazi sınırımız seksen bir seksen bire ulaştı. Aşağıdan otuzluklarımızı siliyoruz. Şimdi yüzük gücümüz dört K. Bugünkü hedefimiz minimum altı buçuk yedi K oluruz diye düşünüyoruz. Şimdi gençler, biliyorsunuz ki oynadığımız mod normal mod. Yani e, savaşımızı vereceğiz. Müttefik seçeceğiz. Seçtiğimiz müttefiklerle doğru hamleleri yapacağız. Nasıl yol, yol ilerleyebiliriz? Neler yapabiliriz? Bunları kararlaştırmamız gerekecek. Ben bulunduğumuz sunucuda ve oynadığım kardeşlikte klan lideri değilim. Herhangi bir söz hakkım yok ama e, savaşçı olarak mücadele veriyorum. Yani liderimiz var, fikirlerimizi sunabiliyoruz ama onun haricinde e, yönlendirici olarak değil de sadece fikrimizi söyleme şansımız doğuyor. Şimdi şöyle haritaya ve sıralamaya baktığımız zaman mantıken, kendi mantığım ve kendi stratejimi söylüyorum ama oyundaki e, oynayan liderler neye göre karar verir onu bilemem. Şimdi kardeşlik üretimine girdiğimizde şurada bir e, gördüğünüz gibi aşağı kısımda bir e, runlar var. Patch. Run değil mi bunlar? Bir bakalım öncelikle. Vargaslar. Evet. Vargaslarmış. Şimdi sıralamaya gelelim. Şimdi birincide ve altıncıda Vargaslar var. Etkili. Burada ee, dördüncü ve beşinci olarak Lindon var. Bu da etkili. Ona göre stratejimizi belirleyeceğiz şimdi. Devam edelim. Biz dördüncü olarak e, burada bir Rohan olarak duruyoruz. Lindon ve Vargas ağır basıyor. Yan taraftan sıyrılmış gelmiş bir Gondor var.
Pardon, kardeşliğe gelecek, özür dilerim. Ee, Lindon, e, Vargas ağır basıyor. Aynen. Aşağıdan kardeş kardeş gelen bir Erebor var. üç etkili olarak. Yani Rohan olarak tekiz. Şu anda elfler var etkili. Yani doğru stratejiyi nasıl belirlemeliyiz, neler yapmalıyız onu bilemem. Ama bana soracak olursanız şu durumda Rohan ve Elf eğer tekse birlikte müttefik olabilir bence. Ee, çünkü ben Lindon'un e, kesinlikle bizimle bir ittifak kurabileceğini düşünmüyorum. Tabii birbirleriyle bağlantıları var mı? Nasıl yaparlar onu bilemem. Bu benim kendi fikrim sadece. Arnor hiç yok herhalde. Aynen, kardeşlik sıralamasında Arnor'u hiç görmedim. Bir bakalım. Erebor, Elf, Rohan, Vargas, Mordor var bir tane. En aşağılara bile iniyorum. Allah Allah. Bir tane var. Küçük bir tatlı bir ekip. Tek başına Arnor herhalde. O da bırakır gider zaten büyük ihtimal. Ya oyundaki savaşın kimler açısından olacağı belli şu anda. Şu anda Lindon, Vargas, Rohan, Elf ve cüceler. Yani bunlar etkili. Gondor da etkili de büyük ihtimal. Ee, bu strateji doğrultusunda ilerleyecekler. Yani bu doğrultuda biz nasıl sıyrılırız, neler yaparız onu bilmiyorum. Gondor'la da müttefik olabilir. Yani üç müttefik olursa Gondor, Elf, Rohan, bu da mantıklı olabilir aslında. Çünkü şu durumda e, bence bana kalacak olursa tek birlik Rohan, tek birlik Elf ve tek birlik Gondor e, müttefikleri var. Ve bu şekilde bu üçü birlikte olursa zaten Isengard yok. Yani şöyle doğru bir hamle yaptığımız zaman baktığımızda Isengard zaten yok. Hemen o Isengard'ı alacaksın. Isengard'ın bölgelerini de alacaksın. Orta kısmı hakim olacaksın. Tabi Erebor'un, Lindon'un neler yapabileceğini bilmediğimiz için ya bunu zaman gösterecek tabi. Şu anda bilmiyoruz. Elfler bizde düşman olur mu, birlik olur mu? Bence olmaya da bilir yani ama olabilir. Ya bu senaryolar sadece düşünceler yani. Şöyle baktığımız zaman evet, aşağı fortlar kuruluyor. Şu tarafa geldiğimizde şöyle tünele geçelim. Buralara herhangi bir inme zaten söz konusu değil. Evet, hemen gördüğünüz gibi elfler yukarıdan ee, Limlight'a doğru Celebrant'a doğru fortlarını atmış. Stratejik olarak mantıklı. Bizim konumumuz iyi. Yani herhangi bir saldırı alabileceğim bir pozisyonda değilim ve herhangi bir şekilde farmımın da e, zarar göreceği bir formda da değilim. Yani çok rahat bir şekilde farmımı yapıp buraya oturtturabilirim yani. Kalıcı bir farm olur. Çünkü e, Emini Muil kısmına hani alternatif hedef olarak Doğu Ement ve Emini Muil'de şöyle baktığınızda hemen işgal edilebilecek bir konumda araziler değil. Farmımızı doğru yaparsak, doğru gelişirsek kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten biz de ona göre komutan hazırlıyoruz. Eowyn ve Aragorn üzerinden gidiyorum. Sandık açılımından sonra üçüncü komutan çıkabilir miyim onu bilmiyorum. Ya şu sezonda aman bu dört yıldız olsun, bu dört yıldız olsun. Ee, onlarla vururum, üç komutan çıkartırım. Yanlış. Doldurmanız lazım arkadaşlar. Yani beşinci sezonda oynuyorsanız iteminizin full olması lazım ki karşınızdaki de full olduğu için bir nebze direnebilin. Yani hepsini beş yıldız yapmanız lazım. Çünkü sınırı o. Çünkü şu anda sarı beş yıldızlar piyasada. Yani şöyle baktığınız zaman örnek veriyorum size. Bak gelelim şuraya. Mantıken bakacak olsam. Bakın burada favori bir Aragorn var. kırk altı seviye paylaşmış. Yani şunun sizin düşmanınız olduğunu düşünün. Aksesuarını almış, fulllemiş. on seviye, onuncu saygınlıkta. Miğfer zaten fullenmiş. Zırhlı altın zırh fullenmiş. Kazatlı fullenmiş. Yani yapılabilecek olanların hepsini yapmış. Kazatlı ben de bekliyorum. Gelse ben de basacağım hemen. Akşam yurdu patlatacağım da. Gelmiyor işte şansıma. Özellikle bir de bu e, alt özelliği yarma gelse ya razıyım da gelmiyor arkadaş yani bir türlü gelmiyor. Şansımıza gelmiyor yani. Gelse evi arabayı satıp basacağız da yemiyor yani. Şimdi şöyle baktığınız zaman böyle Aragonlar mevcut. Bak adam alternatif ikincisi de aynı. Bak bu bizim tadımızda. Yani bu seviyedeyiz zaten biz. İlk üçtekinin seviyesindeyiz. Ama yıldızlar mesela full değil. Bak bu da etkili. Ama fantaziye kaçmış. Yani düşman olarak Eowyn'in geldiğini düşünün. Bakın burada e, saygınlığı kaçmış bunun? on dört, dokuz. Niye saygınlığı on dört olan bir Eowyn favori? Allah Allah. Başka Eowyn mi yoktu favori olmuş? Şöyle bir bakalım. Allah Allah. Bak dört yıldız. Benim de bunu dört yıldız yapabilmem lazım ama bunun için daha çok aksesuar lazım. Yani doğru ilerlemek lazım. Doğru şekilde e, hamleleri hazırlamamız lazım. Ve doğru yol ilerlemem, ilerlememiz lazım. Yani yoksa hata yaparız. Yani bu şekilde çıkamayız işin içinden. Çünkü tekiz yani. Yani şu ittifaklık sıralamasında tek bir kardeşlik olarak oynuyorsun. Ama Eorl kardeşliği ben birinci sezondan beri biliyorum kendilerini.
İsim olarak var ama içerikler hep değişik. Yani düzgün oyuncular. Kardeşliktekilerin hemen hemen hepsi, şu anda sunucudaki oyuncuların hemen hemen hepsi e, dolu ve iyi bir şekilde. Yani kötü yok zaten de. O yüzden bu sezonda ayakta kalabilmek için ve etkili P V P'ler çevirebilmek için bu stratejileri sağlamamız lazım arkadaşlar diye düşünüyorum. Bakalım bunu zaman gösterecek bize. Ee, doğru stratejimiz neye göre olacak? Nasıl ilerleyeceğiz? Bunların hepsini göreceğiz. Bakalım. Neyse şimdilik takipte kalın kardeşler. Kendinize iyi bakın.